Nihat Etik beyefendiden bir soru gelmiş. elli T L bonus almak için video paylaştığımızda sadece video izlenmesi mi beş yüz olacak yoksa hem beğeni hem de izlenme mi beş yüz olacak? Sadece video izlenmesinin beş yüz olması yeterlidir. Nihat'tı galiba beyefendinin adı. Evet, Nihat, Nihat Bey. Ve ilgili kıstasları yerine getiriyor olması önemlidir. Biliyorsunuz hani bizim şartlarımız, hatta bakın ben tekrardan bu konu önemli olduğu için üşenmeyip size ilgili dokümanımızı da açayım. Neredeydik? Buradaydık. Evet. Bakın. Bizden elli T L promosyon ödülünü kazanmak için ise bir video hazırlayarak kendi sosyal medya hesabınıza paylaşmanız ve en az beş yüz izlenmeye ulaşmanız yeterlidir. Bu videonun platformumuzda yapmış olduğunuz yatırımın, enerji sekmesinden çalıştırdığınız panelin ve kazancınızı gösterebilmek için hesap hareketlerinizin ekran görüntüsünü alarak paylaşmanız ve paylaş sekmesinden size özel oluşturmuş linki açıklamalar kısmına eklemeniz ge-, gerekmektedir. Yani şöyle olacak hikaye. Çok kısaca anlatacak olursam, siz kazancınıza dair, platforma dair, hesabınızdaki bakis işte bakın şu kadar ek yatırdım, şu kadar kazandığıma dair açıklamalar ve görsellerle zenginleştirilmiş bir video hazırlayacaksınız. Ve size oluşturulmuş link, yani şöyle. Bu zaten aslına bakarsanız sizin için tamamen bizim koyduğumuz bir şey. İzin verirseniz tekrardan ben geri geleceğim şimdi. Ee, PowerPoint'i kapattım aynen. Bizim yine burada dönsün. Uygulamamızdan bakın. İlgili link de şu. Uygulamada paylaş diye bir sekme var alt menüde. Ana sayfanın hemen yanında görüyorsunuz. Buraya tıkladıktan sonra siz şimdi davet et sekmesine tıkladığınız zaman size özel bir link oluşturuluyor. Siz hazırladığınız videonun, yani görselleri, geliri paylaştığınız videonun açıklamalar kısmına bu linki eklemeniz lazım ki mesela atıyorum beş yüz kişiden on tanesi ikna oldu. Geldi sizin linkiniz üzerinden kayıt oldu. Bunlar sizin takımınızın üyesi oluyorlar. Sizin takımınızın üyesi oldukları an her para yatırdıklarında platformda, daha doğrusu ilk para yatırmalarında size direkt on T L'lik takım lideri bonusu geliyor. Ve günlük gelirlerinin yüzde on beşi sizindir. Yani ve baktığınız zaman atıyorum hepsi bin T L'lik yatırım yaptığını varsayıyorum. Haftalık yüz elli T L, aylık on altmış T L, onun yüzde on beşi sizin olacak. Yani baktığınız zaman kaç para yapıyor? dört kişiden hesaplarsak. yüz elli T L yatırım yaptıklarını hesaplayalım. yüz elli bir nokta iki, hatta yüz hesap tam böyle küsuratlı çalışalım. yüz elli bir nokta iki çarpı dörtten bu üyelerinizin toplamı altı yüz dört T L gelir olur. Bunun yüzde beşini alacak olursak da doksan nokta yetmiş iki T L gelecektir size ayda. Ya haftada, özür dilerim. Yani haftalık gelir doksan nokta yetmiş iki. Aylık gelir üç yüz altmış, altmış üç, altmış dört gibi bir şey yapar aşağı yukarı. Yani bu sadece kendi yatırımlarınızın haricinde sırf takımınızdan kurduğunuz. Sırf sizin bu link üzerinden kaydolan on kişinin bin T L yatırım yaptığı varsayımından yola çıkıyorum. Belki elli bin kişi izleyecek, belki yüz elli kişi yatırım yapacak. Farklı tutarlarda. Yani müthiş bir gelir, pasif gelir kaynağı. Burada asıl gelir zaten bu elli T L falan mesele değil, ısrarla söylüyoruz. O yüzden bu bayağı önem verdiğimiz bir şey. Ama şimdi siz bu linki kopyalamayı unuttunuz. İnsanlar bize yine kayıt olacak. Bizim bir kaybımız yok. Ama siz kazanç sağlayamayacaksınız. Sizin takımınız eksik kalacak. Çünkü sizin takımınızda üye olmamış olacak bu insanlar. Yani o yüzden onu zorunlu tuttuk ki bu kadar uğraş, uğraştığınız takdirde bu gelirin bir karşılığı olsun diye. Diyelim.